TanTan TV'den hepinize merhaba arkadaşlar. Yepyeni bir Warzone oynanış videosuyla yine sizlerle birlikteyiz. Kanalımızı ilk defa ziyaret eden arkadaşlarımız varsa lütfen abone olmayı unutmayalım. Bugün bana eşlik eden takım arkadaşlarımla beraber çok güzel bir maç attık. O zaman hiç vakit kaybetmeden maçımıza geçelim. İyi seyirler, iyi eğlenceler.
Losing ground.
Şuraya geldi.
Relocating.
Be advised, UAV is bingo fuel.
Şurada da biri var.
RTB for resupply.
Making a move.
Tamam, bu öldü, Allah rahmet eylesin.
Hostile.
Ölemedi. Düştü, down.
Dönüyor muyuz sola?
Üstten bakalım.
Ha, sola doğru gidelim. Merminiz nasıl?
Üstten mi?
Lan girsene. Giriyordu oradan. Üstten basıyorum. Ananı avradını be, arkamdan geldi.
Çatıda mı?
Yok.
I'm in the crosshair.
Çatıya çıkarken yakaladı beni.
Give me sighted.
Ya ananı mermi dolduruyorum. Selim.
Aldım aldım ama bitiririz.
Kanka ya.
Aşağı ineyim mi?
Ya in ya, hepsini aldım ben.
And you return to the front line.
Var ya ben ağzına sıçayım.
If you lose, you're done. Your teammate got a proper sorting.
Aa!
We're sending them home. Time to earn your freedom, soldier.
Lan Selim, orada öldün mü sen?
Ya kanka 3 kişiyi düşürdüm.
Going back to the front line. You've earned it.
İlk düşürdüğümüz selfie vardı. Kalktım orada benim.
Hayır, bizim öldüğümüz evde biri var mı?
Your teammates in the gulag. If they survive, they can redeploy.
Var var.
Bizim öldüğümüz evde.
Aynen aynen.
Drop on the way.
Var var ya.
Adam kaldırdı.
Ananı avradım.
Önünde dur.
<laughs>
Gas is moving. New safe zone located. Enemy dropping into the AO.
Paraşüt geldi. Geldi.
That's more like it.
Airstrike vardı onda. Önünde önünde önünde. Kaçtı kanka. Arkanda.
Relocating. Target marked. Send it.
Hava saldırısına düşme.
Impact, no joy. Our team's in the safe zone.
Repositioning. Mark the target. Cancel that.
Bir tanesi de bu şeyin içinde çatır diye düşünüyorum. Barış sana doğru gelen var.
Never mind. Target right here.
Ben arkasına iniyorum. Çatış.
Bounty target is down. Well done.
O zaman arkadaşlar da gelecek aşağıdan.
Tamam.
Bunlardan bir kişi kaldı.
47 metre ileride gösteriyor. Şu tarafta.
Relocating.
Gördüm. Arkasından geliyor. Bana doğru geliyor.
Repositioning.
Duvar arkası mı?
Hallettim.
Tamam.
Ha, siz kim köpeksiniz ya? Şey çekiyorum, zırh.
Şuraya düştü.
Heading this way.
Şurada adam. İşaretli.
Target right here. Copy your
Never
Selo tek kişi mi o?
mark.
Zırh yok.
mind.
Bir kişi.
Ölmezsin değil mi kanka? Zırh alıyorum.
Yok ya, ölmem ya.
İçine girdi. Bunun içinde. Ha çıktı bak şurada.
Relocating.
Buna geçti.
Cancel that. Repositioning. Cancel that.
Onlar bir kişi mi acaba?
Friendly UAV overhead.
Lan.
Paraşüt mü la bu?
Aynen paraşüt galiba.
Çok güzel.
Diğerleri nerede? Karakolda mı? Şuradalar.
Relocating.
Havada mı? Şu şeyde yani.
Öbürü havada.
Hı hı.
Tamam. Kanka onlara bir bastı galiba. Aynen gördüm dışarıda.
Relocating. Hostile. Hostile.
Gas is moving.
Burak gel gel gel. Karakola doğru gidelim. Onlar çıkacak. Orası alan dışı.
Sıkıştırmasın.
Ben burada duvarın kenarındayım.
Our team's in the safe zone.
Gel.
Mevzu çıktı orada.
Bounty target is down. Well done.
Ne kanka?
Mevzu çıktı orada.
Yok dışarıdan bastılar onları iki kişi. Üç katta. Gördüm. Atladı.
Atladı.
Yok. Keşke sıkmasaydık.
Düştü.
Diğeri de.
Atladıydı.
Diğeri de orada.
Düşürdüm.
Frag out!
I'm hit, I'm hit. Enemy down.
Bekle kanka. Geliyorum.
Selim'in düşürdüğü de yukarı çıktı. Kaldırmışlar.
Ghost bunlara.
Throwing stun.
Stun attım. Yemedi.
Yedi mi?
Yok.
Yemedi.
Bunlar değil şu.
İbne cesedin içine yatmış ya. Zor gördüm ha.
Yukarıda yukarıda aynı.
Be advised, UAV is bingo fuel. RTB for resupply.
Geldi.
Düştü o.
Şurada var.
Enemy marked.
Zırh yok.
Gidiyorum yavaştan.
Friendly UAV overhead.
Tossing a stun.
Frag out.
25 are still active in the AO.
Kanka şurada.
Target right here.
Enemy dropping into the AO.
Başka?
Var var, o bir kişi daha var.
Bir kişi kaldı.
Bir kişi kaldı.
Gas is moving.
Burası.
Tamam bitti. Kanka biz bunların lootunu alalım. Ghost olalım, yukarıya geçelim abi. Biz aşağıdakileri boş ver.
Moving in. New safe zone located.
Tamam çok iyi. Sağ taraftan aşağıdan bakalım gelen var mı? Aa geldiler geldi.
Var.
Shit! Got ammo here.
Düştü biri.
Tossing a stun.
Burak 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 Burak. Abi ya yanlışlıkla mermi attım ya.
Taking fire. Sending thermite.
Ağacın arkasına var.
Ya yanlışlıkla mermi kutusunu attım ya.
Vay.
Ya güzelim oyunum ne oldu ya? Güzelim oyunum ne oldu ya?
Bu seçili var.
Long way to the safe zone. We need to move.
Kanka avantajlısınız ha.
Tamam.
5 remaining.
Burak arkandayım.
Herkes tek kişi. Belki biri iki kişidir. 3 takım 5 kişi var.
Şurada.
Hepsi tek kişi.
Şurada.
Moving.
Hepsi bir kişi bak.
Be advised, friendly precision airstrike inbound.
Call for fire. Target's marked.
Vurdum ona, aşağı atladım.
Aha bir düştü. Geldi kili.
Öldü. Kanka siz yan yana oynayın. Onlar birer kişi ayrı ayrı takımlar. Aa karşında.
Gördüm.
Tamam. Bir kişi.
Bir kişi kaldı. Kanka sol tarafa gidin.
O da büyük ihtimal aşağıda.
Sol tarafa gidin. Burak Burak. Alana sıfır sol taraftan öbür alana doğru ilerleyin. Sağ tarafa bakın.
Benim önümde.
Selo önüne dikkat et.
Let's head for the safe zone.
Kanka stunlayabilirsiniz. Adam muhtemelen sağınızda bak, sağınızda.
O kayalarda yattım muhtemelen.
Oğlum Burak burada olamaz. Bak arkalar size ha.
Aa, cluster at.
Arkanızda ya o. Sen nereye bakıyorsun oğlum? Alan dışı zaten. Kanka arkanda arkanda. Heh.
Biri yoksun.
Ben.
Öldü.
Salak kendi alanı öldü.
Helal be.
Videomuzu izlediğiniz için çok teşekkür ederiz arkadaşlar. Kazanmak ya da kaybetmek önemli değil. Keyif aldığımız oyunları sizlerle paylaşmaya devam edeceğiz. Beni desteklemek isterseniz ücretsiz bir şekilde kanalımıza abone olup videolarımızı beğenirseniz çok teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşünceye dek herkese saygılar, sevgiler.